Mechanics'ten merhaba arkadaşlar. Yine önemli bir konuda sizlerleyiz. Şimdi Kangoo iki aracımız var. bir beş D C I motor K dokuz K. Bu araçlarda, Clio'larda ve birçok benzeri araçlarda elektrikli direksiyon pompası var. Bu araçlarda birçok kez yaşadığımız problemi, kronik problemi anlatmak istedim size. Ee, sürekli bunlar yaşanıyor. Ee, biz de sizler için videoları çekmeye çalışıyoruz ama şu sebepten dolayı e, ustalarımız artık e, pratik yolları seçmeye çalışıyorlar. Bu pratik yollarda bu parçayı komple sıfır değiştirmek var. Bu araçlarda yaşanan problem, ana problem, yaklaş. Ana problem şu arkadaşlar. Şöyle, bu elektrik motoru, direksiyon pompasının, bu da vakumu. Şimdi arkadaşlar şu kestamit dediğimiz bir malzeme. Şöyle görüyorsunuz, burası komple yuvarlak olmuş. Elektrik motorunun elektrikle yüklendiği döndürme kuvvetini vakum pompasına ileten aradaki yumuşak parçadır. Şimdi bu biraz daha konfora yöneliktir ama biz müşterilerimiz sıkıntı yaşamasın diye bunu metalden yaptırıyoruz. Tornacı arkadaşıma bunu yaptırdım. Ee, bunu komple değiştiren ustalarımız var. Neden? İşler yoğun. Neden? Ee, bir daha gelmesin gibi. Ama bunun elektronik motoru kolay bir arızalanmıyor ve arızalandığında da bu elektronik motoru ayrı, bu ayrı satılabiliyor. Ama hiçbir usta bunların ikisini ayrı ayrı almaz. Atıyorum size vakum, yani yağı basan pompanın tarafı arızalanırsa bunu alırız. Ama diğer taraf elektronik motoru dönmüyorsa elektriksel kabloları araştırıp ona göre artıyı eksiği buradan kabloların rengine göre verdiğimizde bunun çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Ona göre de e, müşterilerimize imkanlarımızı sunuyoruz. Şimdi bunu birçok tornacı yapmak istemiyor. Eğer ustaysan, arkadaşın varsa tornacılarda, Allah razı olsun yapabiliyorlar ama birçok tornacı şunu yapmak istemez. Neden? Vaktini alıyor. Şu atıyorum sana bin bin beş yüz liraya yaparlar şunu size. Ama e, biz daha yakın olduğumuz için onların da bize işi düşüyor. Bunu kendimiz yaptırıyoruz arkadaşlarımıza. Allah razı olsun yaptı gene Ümit arkadaşımız. Ee, sevdiğimiz bir müşterimize. Bu hep yaşanan bir problemdir. Clio'larda, Citroen Saxo'larda, Berlingo'larda ve Kangoo ikilerde hepsinde bu motor vardır. Bu kestamit parça, yani kestamitten e, sizin anlamayacağınıza eminim. Kestamit dediğim şey sert plastik. Öyle söyleyeyim. Yani şunun aynı bunun gibi düz bir çizgide olması gerekiyor ki burayı çevirebilsin.
Ama bu yuvarlamış. Niye? Dönmekten artık kendi kendini aşındırmış. Boş yere dönüyor ve vakum pompasını çeviremiyor. Bunun gibi problemleri yaşadığınızda e, ustalarınıza bu videoyu gösterirseniz usta bunun içini açmayı tercih etmiyor. Birçok usta tercih etmiyor. E, bunun içini açıp en büyük başlıca problem budur. Bu kolay beri bu bozulmuyor. Bu da bozulmuyor. Aradaki ileten parça bozuluyor. Biz bunu değiştiriyoruz müşterilerimize. Memnun etmeye çalışıyoruz. Tabii ki her şeyin sıfırı güzel. Tabii ki bunun e, daha güzel sıfırını takıp da atıyorum size on yıl daha götürme şeyi var. Ama şunu bin liraya yaptırırsınız. Bu komple pompa yaklaşık on on iki bin lira civarında bir para. Bence gereği yok. Biz böyle bu şekilde yaklaşıyoruz. İnşallah memnun ediyoruzdur. Bunun gibi videolarla karşılaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.